Çalışan bir 5'le başlıyorlar. Ama sonuç itibariyle bizim top paylaşımımız her şeyin önünde.
Hava atışıyla birlikte ilk hücum Bayern Münih'in. Kaçırdı.
Onlar da alışık değil savunmada adam değişmeye bir anda bu kadar uzun bir beşle oynayarak. O artı getirebilir. Baldwin'in de en iyi yaptığı iş bu potaya yakın pozisyonlarda çembere gitmek yerine bu atışları kullanması.
Krunoslav Simon.
Yine adam değişme.
Simon köşeyi buldu. Rodrigue Beaubois. Şimdi Sertaç Şanlı. 4 saniye, 3 saniye. Beaubois 3 sayılık atışı kullandı. Rodrigue Beaubois 3 sayılık basket. Asist Sertaç Şanlı'dan. Şimdi forvetten Zipser'la bir ikili oyun. Atış isabetli değil. Sertaç Şanlı reboundu aldı.
Sertaç iki pot altında da olması gereken yerde ve bu da reboundlara, organizasyona yansıyor.
Adrian Moerman atışı isabetli. Adrian Moerman pot altında bitiriyor.
Hiç adam değişmeye izin vermeden Moerman'ı sayıya taşımış oldu.
Wade Baldwin. Paul Zipser tekrar Wade Baldwin'e. Baldwin dışarıya çıkardı. Şimdi Zipser Leon Radošević'e, Juwan Johnson'ı buldu Bayern Münih. Orta mesafe isabetli.
Bunlar da dış oyuncularını sürekli hareket halinde tutarak Sertaç'ın tuttuğu Radosevic'i topla buluşturup ya atmasını ya da o ekstra pası yapmasını kovalıyorlar.
Beaubois bir an için boş kaldı. 3 sayılık isabeti buldu Rodrigue Beaubois.
Anlaşınca o pasta net olmadı.
Juwan Johnson.
Ama şu anda yaptığımız savunma ya da rakip takımın sahayı geniş kullanmasına, saha içi yerleşimini iyi yapmasına izin vermiyoruz.
Vladimir Lucic, Sertaç güzel kapattı. Köşede Şişko atışı kaçırdı. Sertaç Şanlı reboundu da aldı. Koşu yoluna Beaubois'nın Krunoslav Simon. Ondan Vladimir Lucic, James Gist ve Jalen Reynolds beşiyle sahadalar. Şişko dışarıya çıkardı Vladimir Lucic. Dönerek atışını kullandı. Lucic başarılı.
Şu anda
Jalen Reynolds orta mesafe kaçırdı. Rebound mücadelesi Reynolds'ın kucağına düştü top. Vladimir Lucic ters turnikesi isabetli. Mola dönüşünde 4-0'lık bir seri geldi Bayern Münih'ten.
yani o maç planında
Shane Larkin, Krunoslav Simon'u buldu.
Reynolds'la bir eşleşmesi var.
Simon geriye çekilerek atışı. Başarılı değil. Sertaç top James Gist'te. Jalen Reynolds. Sertaç'ı aldı. Arkasına Reynolds. Birebir de atışı başarılı. Reynolds basketi buldu. Bir anda Bayern Münih erken geldi. 6-0 oldu Bayern Münih serisi.
Şu anda hani o oyunu kontrol edelim modundan çıkmış bir Bayern Münih var. İlk pozisyonda birebir yakınlıkta kullanıyorlar bu arada.
Rodrigue Beaubois 3 sayılık basket.
Üçüncü üçe yapılan hamlesi.
DJ Seeley. Çembere gitti Jalen Reynolds. Basket bir de faul. DJ Seeley. Dribbling üstü orta mesafe başarılı. Farkı 3'e indiriyor Bayern Münih. Shane Larkin.
Hücumda kısa oyuncumuzla uzun arasındaki mesafe daraldığında top kaybı geliyor.
Yine Beaubois'ya hazırlanan bir oyun. James Gist. Adrian Moerman arkasında DJ Seeley var. Yardım gelmişti.
Bu
Moerman! Çok ihtiyacımız var bu 4 numaranın sırtı dönük oyunlarına.
müthiş. Ki Beaubois'ya genellikle bütün takımlar hangi perdeyi kullanırsan adam değişerek savunuyorlar. O sırada uzununda bu alternatifi doğuyor.
James Gist 3 sayılık atışı isabetli. Çok gömülü oynuyorlar koç. Yani boyalı alanı çok kapatarak oynuyor Bayern Münih. Larkin. James Anderson uzaklardan.
<laughs>
James Anderson! 3 sayılık isabet James Anderson'dan. Shane Larkin.
Evet, yine bir eşleşme.
Jalen Reynolds'ın üstüne gitti Shane Larkin.
Bir açılış basketi.
Gitti Weiler-Babb. Atışı başarılı değil. Reboundu Bryant Dunston alıyor.
Bugün Dunston'ın enerjisine de ihtiyacımız var. Özellikle Reynolds'la eşleşmesi ve bu reboundlar konusunda
Shane Larkin. 3 sayılık isabet Shane Larkin.
bir yerde kontağı çevirecekti. O potaya gittiği pozisyondan sonra o ritim üçlükle de geri dönmüş oldu.
Marşa bastı Shane Larkin. Yanında DJ Seeley boşta kaldı. Seeley. James Gist. Orta mesafe fake'i. Dışarıya Nick Weiler-Babb pot altına. Jalen Reynolds. Adrian Moerman şut kullanıyor. Vasilije Micic birebir oynuyor şimdi. Geçti Jalen Reynolds'ı. Nick Weiler-Babb araya girdi, topu çaldı. Weiler-Babb. Hızlı hücumda Paul Zipser turnikeyi buldu. Shane Larkin. 3 sayılık atış el üstü. Shane Larkin! 3 sayılık basket. Mola aldırdı bu basket. Paul Zipser. Zipser birebir. James Anderson'dan çok iyi savunma. Çok zorlaştırdı şutu.
İyi yaptığımız işlerin başında da Singleton ve Moerman'ın savunma reboundlarında bir 5 numara gibi etkinliği var.
Vasilije Micic şimdi buldu. Turnike! Vasilije Micic! Hoş geldin.
Hoş geldin. <laughs> Yani o da açılışı Larkin gibi potaya gitti, bir pozisyonla aldı. Üstüne bir de foul atacak. Kendisi buldu.
DJ Seeley.
Ama faul yapma.
Leon Radošević. Pası James Gist'e. Gist atışı isabetli.
Niyeti Larkin'i yıpratmak için onun tuttuğu oyuncuyu kullanma. İlk sırada.
Wade Baldwin. Perdeleme geldi. Baldwin dışarıya. James Gist 3 sayılık atış. Gist başarılı değil. Nick Weiler-Babb hücum reboundu. Vasilije Micic. Şimdi James Anderson topu aldı. Sırtı dönük oynuyor.
İki faul var Baldwin'in.
Arkasında Wade Baldwin var. Anderson potaya gitti. Anderson basketi buldu. Wade Baldwin'in zaafını çok iyi değerlendirdi.
Tereddüt her takımdaki oyuncular için geçerli. Bu sefer de Gist tereddüt etti.
5 sayı, 3 rebound, 1 top çalma şimdiden James Anderson. Vasilije Micic soluna gitti.
Oh.
Vasilije Micic. Normalde Micic sağına, Larkin soluna giderdi. Micic zorlanıyor ya.
Onun sigortası Simon. Yani Simon onu inanılmaz dengeliyor. Olmadığında da Larkin.
DJ Seeley dribbling üstü orta mesafe başarılı.
Yani öyle ya da böyle şu anda
Reynolds reboundu aldı. Wade Baldwin. 3 sayılık atış esnasında bir faul Vasilije Micic'ten. Basket faul. Sertaç Şanlı var Bayern Münih'te. Top kaybı Vasilije Micic'ten. Wade Baldwin.
şimdi müthiş pas verdi.
Karşısında Shane Larkin var. Baldwin potaya gitti. Turnikeyi buldu. Shane Larkin de 2 faul. 5'i tamamlayan isimler. Wade Baldwin. Nick Weiler-Babb. Dışarıya çıkardı. Orta mesafe Jalen Reynolds. Nick
Bir savunma geldi. Bakalım Larkin o mesajı verecek mi bu kadar sert üstüne yapılan baskılara?
Larkin. Sertaç Şanlı, Vasilije Micic. Fake'ler üst üste.
Faul, faul, faul. Basket.
Basket bir de faul mü?
Enteresan bir pozisyon. Adımlamış çünkü.
Basket faul olması lazım değil mi?
Yani normal şartlar.
Micic'ten 49-44.
Evet, 3 dakika sonra istediğimiz o 3. çeyrekteki açılış basketini bulmuş olduk. Rakip takımın bu agresif savunması belki de ileride oynayacağımız o playoff maçları içinde bir, evet yani bir şeyleri görme fırsatı.
Umut vaat ediyor bize. Bir test. Jalen Reynolds maçla 51-48 üstünlüğümüz var.
Yalnız iyi ilk yarıdan farklı bir maç.
Vasilije Micic. 3 sayılık atışı kaçırdı. Krunoslav Simon hücum reboundu ve basket. Simon.
Ellerini kirletmeden temiz bir şekilde geriye dönüyor bulduğu basketle.
53-48.
Yani şu anda oyun psikolojik bir savaşa dönmeden oynamamız gerekiyor. Evet, fiziksel oynuyorlar şu anda.
DJ Seeley atışı başarılı. Farkı ikiye indirdi yine Bayern Münih. 15.
15'in 12'si bu ikiliye.
Vasilije Micic pot altında bitirdi.
En sonunda potaya gidecek o alanı bulmayı başardık. Bu çeyrekte de Larkin Micic'in ismini sık sık skorda telaffuz ediyoruz.
Vladimir Lucic el üstü atışı başarılı. Liderlik yine el değiştirdi, Bayern Münih önde. Vasilije Micic. Adrian Moerman'ın perdelemesi. Şimdi ikili oyunu Bryant Dunston'la oynadı. Micic geriye çekildi. Şut kullanmadı. Tereddüt. Simon'a teslim etti topu. Karşısında Paul Zipser var. Simon sağına doğru gitti. Fake. Krunoslav Simon driblingi kesti. Çok çok zor.
Oh, nereden buldun onu ya?
Ohoho! Krunoslav Simon hangi açıdan gördü? Krunoslav Simon. Şimdi Bryant Dunston dribbling üstü. Dunston çok zorladı. Hücum reboundu Adrian Moerman ve basket.
Moerman'dan
Adrian Moerman.
agresif savunmasıyla işlerimizi zorlaştırdığı bir üçüncü çeyrek oynattırıyor bize.
Shane Larkin. Bryant Dunston devrildi.
En sonunda, en sonunda.
Dunston smaçla bitiriyor Shane Larkin. Çok güzel bir asist.
Şu ana kadar skoru arıyoruz.
Radošević'i aldı karşısına. 4 saniye, 3 saniye Larkin dans etti. Alley-oop geldi.
Hoppa!
Shane Larkin. Shane Larkin savunmanın dikkatini o kadar üzerine çekti ki. Bryant Dunston.
Işınlanmış. İki pozisyondur. Uzunların maç başından beri ilk defa bu kadar rahat 5 numaraları devreye sokacağımız pozisyonları bulduk.
Shane Larkin. Larkin soluna gitti. Shane Larkin. Top kaybı yine.
İnanılmaz geçti ama orada yine topa temas.
63-59 derken farkı ikiye indirdiler. Jean-Marc Şişko ilk. Jean-Marc Şişko. Orta mesafe başarılı. Skoru dengelediler. Son 8 dakikaya girerken 63-63.
Ve Singleton Moerman'dan bulamadığımız o sayılar için sahada.
Rodrigue Beaubois perdelemeyi kullandı. 3 sayılık atış.
Bravo ya sana.
Beaubois! İlk çeyrekten sonra Rodrigue Beaubois'dan bir de üçlük. Vasilije Micic. Bryant Dunston. Micic şimdi Dunston'ı buldu pot altında. Bryant Dunston.
Basketbol.
Basket, bir de faul. Bryant Dunston.
Yani bu takım uzun süredir maçlarını 20-25 farkla kazanan bir takım. Uzun süredir böyle bir maç oynamamıştı. İlk kez bir süre sonra Anadolu Efes bu kadar yakın, bu kadar sert bir mücadelenin içinde. Burada Krunoslav Simon. Bryant Dunston dışarıya çıkardı. 3 sayılık atış.
Çok akıllıca pas.
Vasilije Micic 3 sayılık isabet.
Çok akıllı pas.
Dunston asisti yaptı. Vasilije Micic çembere gitti. Atış kaçtı. Reboundu Nick Weiler-Babb aldı.
Çok Ergin Ataman'ın kullandığı yaklaşımlardan değil.
Vladimir Lucic. 3 sayılık basket. Vasilije Micic. Rodrigue Beaubois. Tekrar Vasilije Micic'e. Shane Larkin aldı topu. Karşısında James Gist var.
5 saniye.
3, 2, Larkin.
Harikasın ya. Harikasın.
<laughs> Shane Larkin teması aldı. Rekoru Mustafa Fal'a ve Şive'de 11'er faul yapılmış. Larkin'e şu anda 9 faul yapıldı. Shane Larkin. Larkin dışarıya çıkardı. Vasilije Micic 3 sayılık atış. Micic başarılı değil. Rebound mücadelesi elden ele. Micic ve Baldwin müdahale etti. Vladimir Lucic maçta bitiriyor. Farkı 4'e çıkardı Bayern Münih.
Molaya gidiyoruz.
Dışarıya Vasilije Micic.
Daha süremiz var. Onun birebirinden bir şey çıkmadı.
5 saniye. Micic dribbling üstü pas çok güzel.
Harika. Harika.
Vasilije Micic asisti yaptı. Sertaç Şanlı pot altında bitiriyor.
Bütün maç hikayenin içinde Micic'le Larkin'in bireyselliği vardı. Ama son iki pozisyonda Sertaç iki asist aldı.
Yine Pac-Man gibi en doğru boşluğa gitti Sertaç. Jalen Reynolds. Atışı başarılı değil. Vasilije Micic şimdi reboundu aldı.
Son topa kaldı.
Erken bir atış kullandılar. Vasilije Micic şimdi soluna doğru gitti. Micic potaya turnikeyi buldu Vasilije Micic. 79-78. Faul hakkımız doldu. Molayı Trinchieri aldı. Üçüncü çeyreğin sonunda Trinchieri 1.1 saniye kala kenardan bir oyun çizmiş ve üçlüyü bulmuştu. Şimdi 12.1 saniyeleri var.
Epeydir böyle bir Anadolu Efes maçı anlatmamıştık.
Evet.
Oyun son saniyelere sıkıştı. Yine de Anadolu Efes'te.
Jean-Marc Şişko kenardan topu oyuna sokacak. Nick Weiler-Babb, Paul Zipser, Vladimir Lucic ve Jalen Reynolds. Beşteki diğer isimler. Yine Lucic'i çıkardılar oradan. 3 sayılık atış. Micic 3 sayılık atışa faul yaptı yine. Acaba öyle miydi yoksa Lucic boş kalınca mı attı? Hani Micic orada takılınca.
Yok. Hiç tereddüt yoktu.
Öyle mi?
Hiç tereddüt etmedi.
Vladimir Lucic.
Hoppa.
Lucic ikinciyi kaçırdı. Ama pek kaçırmıyorlar.
Yani kaç maçtır içinde olmayan hikayeleri Bayern Münih maçının sonunda tek tek yaşıyoruz.
Lucic. Şimdi molayı aldık. 80-79 Bayern Münih üstünlüğü var. Topu oyuna sokacağız. Rakip sahaya taşıdı. Ergin Ataman mola dönüşünde topu. Vasilije Micic.
Larkin gelecek büyük ihtimal topa, şu anki saha yerleşimi onu gösteriyor.
Micic. Şimdi Shane Larkin'e verdi. 10 saniye. Larkin birebir oynuyor Nick Weiler-Babb karşısında. Larkin gitti potaya. Larkin'e blok geldi. Bayern Münih kazanıyor 80-79.
Adam değişme kısmını kullanmadık. Direkt birebir vardı. Ergin Ataman faul diye itirazda bulunuyor.